Evet um, sevgili YouTube ve takipçilerim, bugün sizlerle beraber tekrardan L A Noire Türkçe yama nasıl yapılır? Şimdi size onu göstereceğim. Unutmadan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Seviyorsunuz, hadi başlayalım. Birkaç kişi dedi ki abi Türkçe Türkçe alt yazı yok, abi Türkçe alt yazı yok, abi Türkçe alt yazı yok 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 dedim. Ben de şimdi onlara yine Türkçe alt yazı nasıl yapılır, ben şimdi size onu göstereceğim. Şimdi ilk önce buraya ekle diyoruz. Bekliyoruz. Ee, ekledikten sonra L A Noire'ye tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu var, bu var, bir de bakın bu var. Bunların üçüne şöyle bir tıklıyoruz. Şöyle kopyala diyoruz. Ondan sonra Steam'e giriyoruz. Steam'e girdikten sonra L A Noire'ye geliyoruz. Ben de Steam'de olduğu için. Özellikler diyoruz. Yüklü olan dosyadan ne demiş? H D'ymiş. Göz at diyoruz. Sonra bunu böyle yapıştır diyoruz. H D'deki dosyaları değiştir diyoruz. Değiştirdikten sonra oyuna bir kere giriyoruz. Oyuna girmezsek oyun bize çok sıkıntılar yaratacak belli. Bekliyoruz. Oyunumuzun önce bir açılmasını bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz, hey hey, bekliyoruz, bekliyoruz, hey hey. Açıyoruz. Şimdi Rockstar Games'e güncelleme gelmiş. Onu beklememiz lazım. Bakalım bakalım. Evet, Rockstar Games'i şöyle içine atıyoruz. Olmaz, biz kopyalayalım. Rockstar Game'imiz açılıyor. Bekliyoruz. Rockstar Games'imizin önce açılmasını bekliyoruz. Ondan sonra Rockstar Games'imiz açılır açılmaz bakalım ki oyunda Türkçe altyazı olmuş mu olmamış mı? Şimdi onu biz bir test edelim. Mutlaka yapmamız lazım. Bekliyoruz. Oyunumuz açılıyor. Aha, ne an oraya geldi. Bekliyoruz. Oyunumuz karşımıza geldi gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere şimdi oyunun Türkçe altyazısı var mı ama şimdi bizim onu test etmemiz lazım. Bekliyoruz.
Geldi. Devam et diyoruz. Bakalım ki Türkçe altyazımız var mı yok mu? Bizim onu şu anda test etmemiz lazım. Eğer o varsa vardır, yoksa yoktur. Bakalım.
In the Marine Corps, you deal with the chain of command.
Gördüğünüz üzere bakın altta reflection'ın altında Türkçe altyazımız var gördüğünüz üzere.
Mistakes get made, but you deal with them. You know what you're fighting for and that you're on the same team.
Türkçe altyazıyı açmayı unutmayın.
But dealing with corruption is like chasing shadows.
Altyazıları açmayı unutmayın ki Türkçe altyazınız belli olsun.
You never know whether the guy you're talking to is on the pad, or whether it's your partner, or maybe even the watch commander.
Gördüğünüz üzere
So who do you trust, Cole?
Türkçe altyazımız belli oldu.
I made up my mind a long time ago.
K G B L calling car fourteen Adam, fourteen Adam, come in.
Bakın Türkçe altyazı.
Go ahead, K G P L.
fourteen Adam, see the detective an ambulance shooting at sixth and Industrial Street. Unit sixteen William requests uniform assistance for an evidence search. fourteen Adam, code two.
Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız direktmen bana bildirebilirsiniz.
Roger, fourteen Adam en route.
Bakın Türkçe altyazı, bakın basıyorum. Gördüğünüz üzere herhangi bir sıkıntı yaşarsanız bana direktmen bildirebilirsiniz. Lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Seviyorsunuz. Görüşürüz. Allah'a emanet olmayı, iyi akşamlar, iyi geceler dilerim. Bay bay, görüşürüz. Seviyorsunuz. Allah'a emanet olun.